Lisede dengeli ama son Allah. Neyse. Merhaba. <laughs> Yine benimle karşı karşıyasınız. Bugün soru cevap yapacağız. Gizem'i de kameranın arkasına aldım. Şimdi bir şey birkaç soru soracak, onları cevaplayacağız. Hadi başlayalım.
Lisede dört yıl ortalaması kaçtı ve ortalama kaç puan eklendi?
Lisede dört yılın ortalaması doksan bir yetmiş beş puanım vardı ve bana elli beş puan kazandırdı. dört yüz elli altı idi puanım, beş yüz on bir oldu. İşte bu kadardı yani. Normalde fazlaymış gibi görünüyor ama beni beş yüz kişi geri attı. Bu da daha da yüksek olması lazım anlamına geliyor.
Kaç puanla tercih yaptın?
Bunu az önce cevaplamıştık. beş yüz on bir puanla tercih yaptım ama beş yüz on bir puan beni çok da sıralamam geride gösterdi. İlk iki bin falan bekliyordum. Bir anda dokuz bin gelince şaşırdım ama puanım yüksekti yani.
Puan mı önemli, sıralama mı?
Normalde puanlar çok da oynamıyordu. Yani hemen hemen puanla sıralama dengeli giderdi ama bu sene bizim girdiğimiz sınavda yüksek puanlara rağmen daha kötü sıralamalar geldiği için sıralama çok daha önemli.
Okul birinciliğin var mı?
Okul birinciliğim olmasını umuyordum ama olamadı. <laughs> Olmadı, olamadı.
İngilizce mi okuyorsun peki?
Okulum yüzde yüz Türkçe ama güzel bir muafiyet sınavı hazırlamışlar. Ama İngilizce okumuyorum yani. İngilizce okulum eğitimim sırasında olmayacak. Sonrasında öğrenirsem falan bana katkısı olur.
Ne kadar burs alıyorsun? Neye göre belirleniyor? Her yıl değişiyor mu?
İlk beş bine girseydim birkaç tane yere burs alma imkanım vardı. Kurumlara ya da işte özel kurumlardan isteyebilirdim ama ilk beş binin dışında okuyup da tıp okuduğum için başka bölümlerde okusak teşvik amaçlı yine burslar veriliyor. Ama ben hiçbir yerden burs bulamadım. Sadece K Y K'dan aldım. Kredi değil burs çıktı o kadar. altı yüz elli T L alıyorum o da bu sene.
Konu konu ders çalıştığında ilk bitirdiğin konular unutuluyor mu?
Ben çok aşırı ağır bir şekilde ders çalışıyordum. Şöyle oluyordu mesela arkadaşlarım konuların sonuna geliyordu. Ders bitecek oluyordu ama ben hala ilk konularda savsaklardım. Sonradan yavaş yavaş çalışıyordum. İlk konuları da çok unutmaya fırsatım olmuyordu. Çünkü sürekli deneme çözdüğüm için o konuları da sürekli görüyordum. Bu da deneme sayesinde unutulmuyor. Ve konuları yavaş çalışmamdan dolayı da sınavda son kaldırılan konulara hiç bakmamıştım. Zaman kaybı falan ya da boşuna çalıştığım bir konu olmamış oldu. Yavaş çalışmak bazen avantaj oluyor.
Bölümler kaçıncı yıl seçiliyor?
Tıp fakültesinde altı yıl eğitim aldıktan sonra uzmanlık sınavı var. Uzmanlık sınavına gidildikten sonra bölüm seçebiliyoruz. Onda da belli bir puan gerekiyor. altı yıl bitene kadar herhangi bir bölümümüz olmuyor. Bütün bölümleri sırayla stajını yapıp görmüş oluyoruz.
Birçoğumuza sen tıp kazanamazsın gibi eleştiriler yapılıyor, sana da söylenmiş miydi?
Bunlar bana çok söylenmişti. Boşuna mezun kaldığım konusunda da bayağı fikirler vardı. Ya da geri atmam, geri atarım diye korkutan insanlar da oldu. E, yapamayabilirdim ama yine de bir şekilde biraz ben çalıştım, biraz sınavda şansım yaver gitti, biraz Allah yardım etti, bir şeyler <laughs> oldu, kazandım.
Hangi liseden mezunsun? Fen mi Anadolu mu?
Ben Fen Lisesi'nde başladım. Daha sonra iki seneden sonra özel okula geçtim. Özel bir Anadolu Lisesi'nden mezun oldum.
Tıp kazanmadan önce istiyor muydun yoksa sırf puanın yettiği için mi gittin?
Ben yirmi dokuz binden mezun kaldığım için puanım çok daha başka bölümlere de yetiyordu. Daha sonrasında dedim tıp okumazsam içimde kalırdı. İçimde kalan bir ukde olmasın diye tıp okumak <laughs> istedim. Uzun süredir de istiyordum ama.
on ikinci sınıfta özel ders veya dershaneye gittin mi?
Ben özel okulda okuduğum için özel derslere çok ihtiyacım olmadı ama internet sitesinden fizikten bir soru anlatım paketi ya da konu paketi şeklinde bir şey almıştım. Onunla çalıştım. Ondan da bayağı memnun kaldığım için o konuda desteği oldu. Yani daha çok aslında özel okullar yerine özel dersi de tavsiye ederim. Çünkü aynı anda bütün branşları özel okul destekleyemese de özel ders öğretmenleri bireysel olarak ilgilenebilirler. Siz özel dersi düşünün derim.
Ne zaman çalışmaya başladın?
Ben açıkçası dokuzuncu sınıftan beri bir şekilde bir şeyler yapıyordum. Yani üniversite sınavı için de yapıyordum. Ama yaptığım şeyler ne kadar doğruydu orası tartışılır. Bütün yazları eski konulara dönüp bakmaya çalışırdım ama on birinci sınıfın sonuna kadar sadece T Y T'yi bitirebildim. on ikide de on bir ile on ikiyi biraz bitirdiğim için konularım hep eksik. Sınava da on ikinci sınıfta girerken eksik konuyla girmiştim. O şekilde yirmi dokuz bine kadar gidebildim. Sonra bir sene daha çalışıp iyi yapayım, konularım bitsin diye bekleyince dokuz bine girdim. Ya dokuzuncu sınıftan beri süre gelen bir süreç olduğu halde bir sene mezun, mezun senem beş yıldır çalışıyordum yani sınava.
Bir günün nasıl geçiyordu sınava hazırlanırken?
Bir gün ben temel ihtiyaçlarımı karşılayıp yemeğimi yiyip suyumu içip daha sonra tuvalette o temel ihtiyaçlarımı karşıladığım diğer bütün saatlerin yüzde doksan dokuzunda ders çalışarak geçiyordu. Uyanıyordum, ders çalışıyordum. Otobüse binerken çalışıyordum. Okulda, derste, teneffüste, okul çıkışı sürekli ders çalışarak bir hayatım geçiyordu. Tabii bu on ikinci sınıf hayatımdı. Mezun kaldığımda her şey benim için daha kolay oldu. En azından nelere çalışmam gerektiğini kendim belirlediğim için istediğim zaman yatıp istediğim zaman ders çalıştım ve konularım rahat bitmişti ve bütün zamanım bana kaldığı içindi. Bu okulda okuyup ya da mezun olup hafta sonu hafta içi her türlü bir gün değişiyor. Bu da mezunken rahattım yani.
Sil baştan çalışmaya başlasan bu nasıl olurdu?
Ben mezun kaldığımda sil baştan başlamıştım. Her konudan YouTube'dan videolar izleyerek çalışmaya başlamıştım. Öncelikle izlediğim bütün videoları ya da izleyeceklerimi bir şekilde bir deftere not alıyordum. Ve o defterde izlediğim bütün videoların üzerine karalayarak belli bütün müfredatı yazmıştım. Hepsini tek tek çizik atarak bitirdim. Ve bir defterde ne izlemem gerektiklerini yazıp onlara tik atarak öyle ilerliyordum.
Bir rehber hocayla mı çalıştın, kendi programını kendin mi yaptın?
Bu yine iki döneme ayrılıyor. Mezun dönem ve on ikinci sınıf dönemi. on ikinci sınıf döneminde bir tane rehber öğretmenim vardı. Ona göre hazırlanıyordum. Daha sonra Bekir Avşar YouTube kanalıyla karşılaştım ve bu sınava yarım dönem kala, bir dönem kala falan öğrenmiştim ve her şey yarım kalmıştı. Daha sonra mezun kaldığımda direkt Bekir Avşar Hoca'ya göre ayarlayayım dedim ve defterimi ona göre tuttum. Bütün yıllık planlarımı ona göre düzenlemiştim. Daha sonra mezunken kaldı, e, örnek, kendime örnek aldığım öğretmen Bekir Avşar'dı. Onun bütün dediklerini yaptıktan sonra içim rahattı. Ona göre ilerledim.
Günde ortalama kaç soru çözdün?
Bu da yine on ikinci sınıf ve mezun dönemim hakkında yine ikiye bölünüyor. on ikinci sınıfta aşırı soru çözüyordum. Günlük üç yüz dört yüze kadar buluyordu. Ama şöyle bir şey vardı. Bilmediğim konulara çok az giriyordum ya da hiç bakmak bile istemiyordum. Çünkü anlamıyordum ve zorlanacağım için. Bir de soru çözme hedefim vardı ki bu bayağı yanlış bir durummuş. Bunu çok sonra fark ettim. Hiçbir şekilde kendinize soru çözme hedefi koymayın. Çünkü o sorular bir yerden sonra işin üçkağıtçılığına girmeye başlıyoruz. Mezunken cılığına girmeye başlıyoruz. Mezunken Mezunken işte kendime soru hedefi falan koymadım. Anca izli şu videoyu izleyeyim, şu konumu bitireyim, bu denemeleri anca izli şu videoyu izleyeyim, şu konumu bitireyim, bu denemeleri çözeyim. Ya direkt sayı yoktu işin içinde. Sadece konularım bitsin, soruları göreyim, işte eski çıkmışlara bakayım falan gibi bir algı vardı. Bu çok daha doğru bir algıymış. Bunu daha sonra fark ettim. Kuşlar kavga ediyor.
<laughs>
Öteki
Akıllı telefon kullanmayı bıraktın mı?
Bana önerilen ilk şey akıllı telefon kullanma, tuşlu telefona geç falan ama ben gittim. Kasım ayı gelmişti mezun kaldığında, bu tabii yine on ikide bırakmadım da. Kasım ayında gittim daha iyi bir telefon aldım. Çünkü Anamur'a gidip geldiğim için yolda kalma şeyim olur falan. Çok sıkıntılı telefon kullandığımda artık rahatlamak istedim. Hocalarımın hepsi kızdı, niye yeni telefon aldın? İşte bunu da bırak, tuşlu telefona geç, çok vakit harcayacaksın falan diye. Daha sonra ben telefonu işlevli bir şekilde kullandığım için ve derslerle de daha iyi odaklandığım için telefonu bırakmama kararı aldım. Çünkü ben ders çalışırken YouTube'dan bakıyordum. Elimde de o zaman bilgisayar sürekli kullanamadığım için telefon çok işime yaradı. Hatta yaptığım sıralamada en güzel etken telefon olduğunu da söyleyebilirim. Çünkü bütün konularımı telefondan öğrendim sayılır. O yüzden hatta ben arkadaşlarım tuşlu telefon kullananlar kendileri rahatladıkları için televizyon izleyip ya da boş boş oturup ya da yani daha fazla vakitlerini dışarıya harcıyorlardı. Çünkü ellerinde tuşlu telefon olduğu için yine bir rahatlıkları vardı. Kendileri zaten ben akıllı telefon kullanmıyorum deyip daha rahat hareket etmeye başlamışlardı ve netleri de düşüyordu. Daha işte diğer arkadaşlarımı da kandırdım. Tuşlu telefon kullananları da akıllı telefona geçirttim. <laughs>
En büyük pişmanlığın yapmayın dediğiniz şey ne?
En büyük pişmanlığım kesinlikle bir tane hocanıza güvenip o hocam benim bu konuyu anlatır, ben bu konuyu ondan öğrenmek istiyorum diyerek herhangi bir şeye, herhangi bir konuya ya da bir kişiye, bir programa kendinizi kesinlikle adapte etmeyin ya da tek beklenti bir yerden bir şey beklemeyin. Daha sonra o hocanızın başına da bir şey gelebilir ya da o program kapanabilir, kanalı kapatırlar falan gibi durum olduğu için bir konu çalışırken mutlaka en azından elinizde iki üç seçeneğiniz olsun. Tek bir yere bağlamayın ve başka birine göre kendinizi belirlemeyin. Her zaman kendinizi kendinize göre belirleyin.
Sayısalcı olarak sosyalde nasıl çalıştın?
on ikinci sınıfta ben biraz fazla sosyal çalışmıştım. Hatta fen çalıştığımdan daha çok çalışmıştım. Çünkü bize sosyali ödevlerimiz daha çok oluyordu. Sanırım bu okuldaki fen zümresinin hocasının sayısının az olmasından kaynaklandı. Fen ödevlerinin yerine sosyal ödevlerimiz daha çok olduğu için onlar yapacağım diye çok çalıştım. Daha sonra sosyalim iyi geldi ama A Y T fen kötü olduğu için mezun kalmak zorunda kaldım. Mezun senemde sosyali sürekli çalışırım belki diye ileri attım ama biliyordum T Y T denemelerinde sürekli yanlışlarıma bakarak öğrendim. Daha sonra sürekli sonra çalışırım, işte kitap okurum falan diye ata ata en son sınava girdim. Sosyale de çalışmadan girdim. Yine de on yedi doğru iki yanlışım vardı. Bence çalışmadan gayet iyi bir derece. Çünkü geçmişten kalan bilgilerimi denemelerle tekrar ettim. Sadece ekstra bir vakit ayırmadım, o kadar. Bitti mi? Bu kadar mıydı sorular? Neyse, sorularınızı cevapladım. Umarım aklınızda soru işaretlerinin birkaçını da olsa silebilmişimdir. İyi günler. <laughs> Of, bir sürü işte saniye falan görünmüyor. Neyse, başka bir şey diyeceğim.
Yo, az bir şey gözüküyor ya, bir şey olmaz. Bir
Başka bir <laughs> Evet, dur. Allah, altta balıklar kıpırdıyor. <laughs> Şimdi neyse. Baş, başlıyorum lan diyeceksin.
Lisede dört yıl artı kaçtı ve?
Yakıştı. Neyse tamam. <laughs> Neyse başlayacağız. Susar mısınız?